Yine çok acayip, çok güzel bir yerdeyiz. Texas'la New Mexico arasında çamur batağındayız. Çamura saplandık. YouTube'da on numara videoları geliyor da şu an Instagram için önden bir bilgi vereyim dedim. Abi böyle bir yer bulduk. Planda yoktu. Süper bir yer. Böyle çamur altı. İnsanlar yüzünü gözünü yıkıyor. Özellikle şuradalar. Daha demin oradaydık video için. Böyle şifalıymış bir şeylermiş. Biz girdik abi, biz bilmiyoruz şifa mifa. Ağzımıza gözümüze biz de sürdük. Genelde teyzemler vardı yaşlı. Menopoz teyzemler. Biz de ama tabii şey yaptık. Yani biz de ayak uydurduk. Şimdi gidiyoruz abi. Allah'a emanet. Videolarda görüşmek üzere. Ver baba müziği, yapıştır coşkuyu.
Yine zor buldum ben. Düşlerim çıkmasa da yine.
Gir kanıma, hani bekarlık sultanlık derler. Gir canıma, yaşarım ben senle, gir kanıma.
Hani bekarlık sultanlık.